Saniye.
Hı.
Su getirdim kız. Al iç. Kendini perişan ettin, kurban oldum. Hadi.
Kaç saat oldu Gaffur? Niye hala çıkmadı bu kız ameliyattan? Hani kolay ameliyattı Gaffur.
Ya Saniye kolay da olsa ameliyat işte. Bilmiyorum.
Başım tuttu yani içiyorum, başım tuttu. Sağ salim bir çıksın Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün.
Doktor bey. Bacım nasıl?
Doktor bey gözünü seveyim bir haberler ver, gözünü seveyim.
Ameliyat gayet başarılı geçti. Kurşunu çıkardık.
Oh, çok şükür.
Şükür, çok şükür.
Birazdan odaya alacaklar, gidip görebilirsiniz.
Allah sizden razı olsun.
Allah seni sevdiklerine bağışlasın.
Hadi geçmiş olsun, gözünüz aydın.
Sağ olun doktor bey. Allah sizden razı olsun. Çok şükür.
Ay.
Gülten, Gülten, Gülten. Kurban oldum. Bizi çok korkuttun. Gülten, nasılsın abim? Kınalı kuzum.
Yengem.
Çok korktuk.
Demir Bey tek kişilik odayı istedi ama maalesef yok. Mecburen burada kalacak. Su isterse biraz verebilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol hemşire hanım. Ellerin dert görmesin.
Duydun mu? Demir Bey hususi oda istemiş.
Yenge.
Gülten.
Yengem. Ay kendine geldi. Ay kurban olayım sana. Anacığım. Gülten.
Allah'tan kurşun damara gelmemiş. Kolay oldu, çıkarttık. Genç zaten, çabuk toplar kendini, merak etmeyin.
Çok teşekkürler doktor bey. Peki ne kadar hastanede kalması gerekecek?
Bir müddet daha kaldıktan sonra çıkartabilirsiniz.
Anlıyorum.
Ağrınsızın var mı yenge?
Biraz yenge.
İyileşeceksin. İyileşeceksin.
Yılmaz.
Yılmaz. Senin ne işin var burada?
Gaffur çekil karşımdan, ezerim seni.
Ya yürü git işine hadi.
Gaffur.
Abi.
Sen dua et, burası hastane.
Anacığım bırak. Bırak.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Yılmaz, geçti gitti bile. Sen iyisin ya.
Ya ben bu kızı var ya bak hala ne diyor ha?
Anacığım bırak, bırak.
Ya durmuyor musun ne diyor ya?
Ya bu kız kurşun yedi, kurşun. Bırak.
Niye yaptın bunu Gülten?
Vurulacaktım.
Sana bir kez daha hayatımı borçlandım. Sağ ol abicim. Bu fedakarlığını ömrüm boyunca unutmayacağım. Gülten, ne sıkıntın olursa olsun yanındayım. Bil ki Gaffur'dan başka bir abim var artık.
Sağ ol.
Bir şeye ihtiyacın olursa da.
Yok bir şeye ihtiyacı yok. Lüzum da yok zaten. Sen rahat bırak kızı. Demir Bey'im her türlü ihtiyacımızı gideriyor. Sana...
Ben gene geleceğim. Dikkat et kendine.
Arsız ya. Vallahi çok arsız.
Geçmiş olsun Gülten.
Sağ olun.
Nasılsın, iyi misin biraz daha?
İyiyim. Birkaç güne toparlarım.
İnşallah. İyice toparlanana kadar dinlensin.
Tamam bey.
Çok üzüldüm Gülten. Sana bir zarar gelsin istemezdim.
Üzülmeyin. İyi olurum ben.
Allah Gülten'i bize bağışladı Demir Bey'im. Kolay değil, ölüyordu tabii kurşun yarası olduğu için ama gözümüz gibi bakacağız.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.